Kur'an-ı Kerim yüz on dört sure olduğunu söylemiştik. Abdest ile namaz meselesi yüz onuncu surede geçmektedir. Bunun adı da Maide suresidir. Maide suresi sofra demektir. Demek ki Allah yüz dokuz surede abdest meselesinde kesinlikle bahsetmemiştir. Ondan demek ki daha önemli meseleler var ki onlara gündem yapmıştır. Biz de Allah'ın bu kronolojik en önemlilerden daha az önemli şeylere doğru biz de bu yolu izlememiz gerekiyor. Tersinden başlarsak o zaman metabolizma çöküyor, bağışıklık sistemi tamamen çökermiş oluyor ve çöktüğü zaman da sonuç işte şimdiki Orta Doğu ve İslam dünyasıdır. Ama bunun çökmemesi için Allah'ın dediği gibi yaparsak o zaman işte gelişmiş batılı ülkeler ve İskandinavya ülkeler gibi oluruz ve mutlu bir şekilde refah seviyesi yüksek bir şekilde kişi başına milli geliri de yüksek olan bir seviyede yaşamış oluruz. O bakımdan Allah'ın surelerin iniş sırasına göre yaşayın hayatınızı ve ona göre kendinizi check-up ettirin.